Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Spongy Nick S beşte çekmeden bir araba oyunu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
E, D R Driving olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de bu, bu videoda varım. Çok güzel.
Arabamızı göstereyim abi. Burada araba satın alma şeyleri var. Bizim arabamız bu. Şimdi bu oyunda görev yapacağız. Yine videomuz on beş dakika uzunluğunda olacak arkadaşlar. Şimdi görevlerimiz drift var, fuel var, V I P, escort, parking, broken bike, tır, lane, speed ve highway var arkadaşlar. Ben şimdi lane'e yapacağım. Lane'e aralardan geçme. Yani şu insanlar, şu arabaların aralarından geçme arkadaşlar. Şimdi ben sinyalimi yaktım. Para kazanıyorum. Şimdi oyunu yüklemek istiyorsanız bu oyun iki kişilikte oynanıyor. Arkadaşlara karşılık. Yani oyunun adı D R nokta Driving. Aynen, yanlış duymadınız. D R nokta Driving arkadaşlar. Önde pembe araç var. Şöyle iyice sallarsam olur. Şimdi <clears throat> geçtik şuradan da, tamam. Yani sinyalimi yaktım.
Bas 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 gaza bas gaza bas.
Bastık gaza. Arabaların aralarından güzel geçiyor derken çarpıyordum.
Arkadaşlar çarpıyordun.
Çarpıyordum.
Arkadaşlar ben de annemin telefonuna bu oyunu yükledim.
Aynen. Onu da annemin telefonuna yüklemiş.
Hatta yeni bir, bir araba aldım.
İlk oradan anladım zaten. Neden dedim Ömer sen bu oyunu niye yükledin annenin telefonuna? Tabletimiz var. Baktım. Güzel bir oyun. Ben tablete yükleyip çekmek istedim videosuna. Neyse arkadaşlar, oyunumuza geri dönelim. Tırın altına girmeyelim.
O bizimdi.
Bizim tırımızın aynen aynen. Şöyle sinyali kapatma. Dön sağa.
Evet.
Şimdi.
Sağa sağa gideceğiz.
Aynen.
Mama mama mama.
Şimdi.
Hiç, hiç böyle bir araba oyunu çekmedik.
Sağ. Aynen. Hep Spongy Nick burada olmaz. Yani bir günde ha, araba oyunu çekiyoruz arkadaşlar bu sefer de.
E, biraz da araba çekelim.
Şimdi burada B M W mi o?
Bir günde araba çekelim.
O mavili B M W mi?
Evet.
Bilmiyorum ya.
Belki değil belki.
Mercedes galiba. Öndeki Porsche'ye benziyor.
Tamam. Ferrari geçiyor.
Umurumuzda değil. Ferrari Merari dinlemem. Geçerim ben. Tabii efendim. Tabii efendim.
He he.
Of,
Bakın bu ama.
bu araba Toyota mı?
Ne biçim araba lan bu?
Ne bileyim.
Kocaman.
O araba Porsche mi?
Ne sandın?
<laughs> Şimdi gaza basıyorum. Sağa döndü.
Bu ne lan? Nasıl bir araba? Altınlı araba.
Ne sandın? Şimdi solladım bunu da. Bunu da solladım.
Kır bunu erkek miydi?
Tırın. Bak tırı sağlayacağım. Tırı sağlayacağım. Güzel bir makas geliyor. Makas da attık. Burada da güzel bir makas gelir mi? Geldi.
Tabii efendim.
Ne? Ne alır? Şimdi otobüsü sağlarım.
Tabii efendim.
Arabaya çarpmadan geçelim. Tamam, çok tabi efendim değil mi? Orayı neyi de bitirdik. Şimdi arkadaşlar sizin en seveceğiniz bir görevi yapacağım.
Gel. Ne oluyor?
Drift. Arkadaşlar drift seversiniz. Drift'te eminim ki çoğu kişi
Böyle kayacağız, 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 kayacağız.
Hı. Eminim ki birçok kişi drift sever de dur bir dakika ya. Burada bir saklı çıktı. Yok bu sayılmaz. Şimdi ileriden döneceğim. İleriden drift atacağım. Bu sayılmaz. Şimdi yine bir arabayı sağladım. Nereden döneceğiz? Tam da tahmin ettiğim gibi. Yani biraz hızlı, biraz hızlı, biraz hızlı, biraz hızlı. Of, of, oy. Yavaş, yavaş. Bu arabayı da sağlayalım.
Arkadaşlar bak ben annemin telefonu bu arabayı aldım.
Annenin, anne şu siyah arabayı almış. Annesinin, annemin telefonunda. Şimdi burada bir basarım. Gaza basarım. Aa, çarptık ya, çarptık ya. Yani neyse arkadaşlar, ben sizin için yine drift'i yaparım. Merak etmeyin. Sonra park görevi yaparım.
Bakın.
Olur. Yani speed de olur.
Ve ben görevini de yap.
Tamam.
Ben görevim çok güzel.
Yani bak yine bir güzel bir drift at.
Sana göstermişim.
Bir drift attık.
Bana
Hem lane yapıyorum yani hem arabalar.
ama lan oğlum dedesi nedir?
Yok olan neresi de o güzel bir araba. Audi'yi sağ, solladım.
Harbiden.
Bu arabayı da solladım.
Efendim.
Salladım sağladım. Şimdi buradan güzel bir drift gelir mi? Gelir. Gelir. Aynen. Amacımız drift etmek. Ya abicim ya. Yani sen benim drift etmeme engel oluyorsun. Şimdi bu arabayı solladım. Şimdi bak buradan güzel bir drift gelir. Gelir. Çok da güzel geldi. Neyse driftimizin sonuna geldik. Arkadaşlar size park görevini göstermek istiyorum. Park görevi de bayağı güzel bir görev. Highway'di. Hadi ha, bak burada parking yazıyor. Parking'e girdim. Gaza basıyorum. Kilitlenim. kırk. kırkla gidiyoruz şu an. Kaydı.
Ne kaydı?
İçimizdeki drift gücü hala bitmedi. <laughs> Şimdi araba ya sağa dönecek kesin saat.
Bunda çok kaydırmamıza gerek yok. Çünkü park görevi yani kaydırma değil ama biz yine de umursamıyoruz. Şu üstte tıkladım, şuraya, şuraya da tıkladım. Buraya da tıkladım. Hadi heh.
Az para kazandık.
Şimdi şu havada da laneye de çok kazanmıştık. Şimdi arabayı R'ye aldım.
Evet.
Bakıyorum. Bakıyorum. Park ederim.
Çok araba var burada.
Park ederim. Park ederim. Park ederim.
Neden aynı yere mi park ediyoruz?
Yo. C'si P'ye al diyor. P'ye al. P'yi aldım. Araba düzgün park etmek istiyorum. P aldım. Ama P yani parking görevi de böyle. Şimdi size zor bir görev.
Dur.
Tır görevi arkadaşlar. Tır görevinden sonra Ömer Yiğit'in dediği bir görevi yapacağım. Onun istediği bir görev yapacağım.
Evet.
Tır görevinden sonra şöyle.
Ama o da kaydırma bir göre.
Hmm.
Evet, o da kaydıracak, tek kaydıracak.
Döndü. Ama arkadaşlar tır çok zor. Yani tır arkası her yere çarpabilir. Tırın arkası her yere çarpabilir.
Arkadaşlar durun, ben geliyorum.
Tamam, Ömer su içmeye gidip gelecekmiş. Tırla güzel bir dönüş yaptım eminim. Şimdi sağa dön diyor. Beyaz. Beyaz çabuk yani biraz gaza basıyor. Şöyle döneyim. Hayır. Sağ bariyerlere çarpma ya, çarpma ya. Mission faaliyet nedir ya? Ya nasıl ya, neden ya? Neyse. Bas gaza. Bu sefer sağa dönüyor. Niye sağa dönmüş? Neyse. Buradan güzel bir dönüş yaptım. Sen otobüssen, ben de tırım.
Arkadaşlar geldim.
Ömer geldi arkadaşlar. Oradan çarpmadan da döndün. Çok iyi.
Evet. Çok iyi.
Şimdi buradan dön.
Sığın aksı her yere çarpıyor, çarpmak da istiyor.
<laughs> Aynen çarpıyor yani. Şöyle şöyle dön.
Bir kere çarpmadı.
Lan tırla makas atıyoruz arkadaşlar. Daha ne olsun? Ha? Daha ne olsun? Buradan da döndük.
Uy.
Kaydırdık mı biz? Tövbe estağfurullah, yok öyle bir şey olmamış. Ya bakın tırla makas atıyoruz.
Kalbi, kalbi.
Ömer, Yiğit sen dedin bak tırla makas olmaz. <laughs> Tırla lane yapılmaz.
<laughs>
Kim demiş? Tırla lane yapılmaz. Evet, tırımızın da sonuna geldik.
Evet, benim görevim.
Tırımız da güzel. Şimdi Yiğit dedik.
Ama ben hiç oynamadım.
Şimdi Yiğit oynayacak arkadaşlar. Yiğit bir tane.
Benim görevim bu.
Speed.
Evet. Bu da kaydırma.
Bunda da kaydırma var diyor. Şimdi Yiğit oynuyor arkadaşlar. Şimdi Yiğit. Yiğit direkt. Yani yok. Sağa döneceğim. Hadi Yiğit. Hadi dön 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 korkma. Direksiyonu çevir.
Sinyalini yak.
Lan ne yavaş bu?
Frene basın da onda. Dön dön. <laughs> Şimdi Yiğit otobüsü de sağladı.
Aha. En güzel oldu.
Şimdi kaydır. Bak kaydırmayı görüyor musunuz Yiğit? Helal olsun. Bas gaza. dokuz dakika geçmiş arkadaşlar. Zaten videomuz on beş dakika uzunluğunda olacak. on beş dakika on beşinci saniyede durur, dururum diye düşünüyorum. Neyse şu an maviliği sağladı. Sinyalini yaktı ve güzel bir drift. Bak. Az kalsın çarpıyor mu? Maviyi sağladık. Tamam. Lamborghini de solladık. Hı. Bas gaza. Hayır ya, hayır ya. Yiğit çarpmasaydın güzel olurdu. Şu polise bak. Yani bitiriyormuşsun. Bitirme yerine gelmişsin.
Ne bu?
Şuradan bile gözünün bitiyormuş. La Yiğit ya, ama biz seni bitirdik sayalım o zaman.
E bitirdim. Geldim zaten.
Niye biz seni bitirdin sayalım.
Zaten de geldim.
Aynen. Şimdi
on dakika geçmiş.
ben tır değil de arkadaş çok zor bir görev, yani fren yasak. Bu görevde fren yasak. Bakın sizin de önünüzde frene basıyorum. Tutmuyor. Tutmuyor. O zaman biz direkt sağa dönelim. Frensiz yollara çıktık. Arabada fren yok. Drift de atıyoruz. Daha ne olsun?
Evet.
Daha ne olsun ya? Bak frensiz drift attık. Çok iyi. Lane'yi de yaptık. Yapamadık. Yaptık. Şöyle dönelim.
Hiç de kaydırmadım.
Orada araba var. Kaydırsaydım ise arabaya çarpardı. Tamam, fren yok. Fren yok. Frene basamıyorum yani. Çok da gaza basmamam lazım yani. Biraz yavaş gitmek lazım. Ama bizim umurumuzda değil yavaş gitmek. Gaza basıyoruz yani. Gaza basıyoruz. Heh, şimdi gel burada nasıl döneceğiz? Hayır, hayır. Yani fren olmadığı sürece gidiyoruz ya.
Evet.
Şimdi yine Yiğit oynuyor arkadaşlar.
Bak olmasın. Hmm, ne dedi?
Speed var, hit var. Drift. Yiğit drift görevini seçti. Düzgün drift at. <laughs> Çünkü sen daha yeni tam kazanacakken bariyerlere, bak o yolun ortasındaki duvara tosladın yani. Şimdi arabayı sağladım.
Mesela sağa sağa bir yerlere dönerken o sinyali yaksan para kazanıyorsun. Mesela dur boş ver. Heh. Şimdi güzel bir drift gelir. Hayır hayır ya.
Ha, onun var ne işi var ya?
Şimdi Şimdi Yiğit'in yerine drift görevini yapacağım. Siz drift görevini merak ediyorsunuz. Şimdi aynen ama çarptık yani.
Sana yaptık ki.
Şimdi drift geliyor.
Dediko.
Şimdi buradan güzel bir drift.
Dedik.
Hem drift hem lane yapıyorum.
Dediko ve le le dediko me. He.
Sen ne diyorsun ne diyorsun? Dur ara çarptık ya, dikkatimi bozma bozma. Sen dikkatimi bozdun ya, sayılmaz bu.
Tamam. Daha sonra sonra.
Şimdi sinyalimi yaktı.
Dediko mo.
Bak.
<laughs>
Yine driftimizi attık. Şimdi burada bir lane yaparım. Tabii gidebilirsen.
He he.
Bana bir yere dönme derse. Ha. Yok sağa dönelim. Sola dön işte. Şimdi buradan sağa yapalım.
Tamam da dedi.
Güzel bir kaydırdık.
Dediko me. He le le.
Ama bak dikkatimi bozma. Şimdi bu arabanın arkasından yallah dedik.
Tabii efendim.
Ne sandın?
<laughs>
Çık ya çık ya sen. Neden? Oo, çok iyi kaydırdım.
Dediko me gidiyor.
Tırı gördüm dedik o diyorsun yani. Garip.
<laughs> Şarkı dinliyoruz.
Şimdi buradan bir gaza köklerim ben. Alkış.
Evet.
Bir alkış isterim. on üç dakika olmuş. iki dakika sonra zaten videoyu sonlandırırım. Şimdi Yiğit. Lane yapma. Lane uzun sürüyor. Speed yapacak yani hız görev galiba bu. Şimdi sağa dönecek. Yiğit. Drift atmak zorunda değilsin. Düzgün sürelim. Şimdi Yiğit bak. Tam döneceksin ha. Geri döneceksin ha. Tamam. Yiğit buradaki drift'i güzel atıyor.
Ben buna döneceğim.
Şu tam dönme drift. Kornayı çal bir. Kornayı çal. Ve bir sürü bas. Neyse dön, sen de dön. Bir sürü kornaya bas.
Daha ne de yapalım?
Şimdi bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Oh hayır hayır. Ters yola girdi.
Tamam.
Ters yola girdi. Arabalara çarpmadan gidebilir mi? Arabalara çarpmadan gidebilir mi? Hayır ya duvara girdik ya.
<laughs> Ben bir kere buradan yaptım.
Polis de yani arkadaşlar polis de çarptığımız gibi ışınlanıyor. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun, videomuzu like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın ama biz sizi mutluluk yapmak.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.